Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi şahane bir iple karşınızdayım. Bakın ipimin renkleri muhteşem. Alize Angora Gold Batik. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa ipimizin renk numarası e, altı bin iki yüz doksan yedi. altı bin iki yüz doksan yedi hanımlar ipimizin renk numarası. Şöyle dört numara tığ kullanacağım. bir nokta altmış milim. Şahane bir model anlatacağım. Gerçekten muhteşem bir model. Hem kolay hem çok çabuk ilerleyebilen bir model. üç boyutlu damlalı su damlası e, modeli hanımlar. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz gerçekten. Çantalarda kullanabileceğiniz şahane, dediğim gibi üç boyutlu bir model. Şahane bir model. Şöyle hemen ipimizi kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum. Zincir çekmeye hanımlar. Şöyle. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Son çektiğim zincirimi şöyle tutacağım hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekeceğim. bir, iki kere doluyorum. Tuttuğum zincire değil, sonraki zincire batıyorum. Şöyle bir, iki, üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Son çektiğim zincirimi tutacağım hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki kere doluyorum. Bakın tuttuğum zinciri değil, ondan öncekini, sonrakini şöyle buradan sayınca üçüncü, şuradan sayınca da beşinci zincirimize batacağız. Toplam yedi tane zincir çekiyoruz. Şöyle ikişer ikişer kapatıyoruz, yuva yapıyoruz hanımlar. bir, iki zincir tuttum ikinci zincirimi. bir, iki, şu batacağımız zincir bu hanımlar. iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki kere doluyorum. beşinci zincirime şuradan sayınca üçüncü zincire, şöyle geriye doğru sayınca beşinci zincirime batıyorum. Şöyle yuvalar yapıyoruz. bir, iki zincir tuttum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki kere doluyorum. Üçüncü zincirime batıyorum. Şöyle ikişer ikişer kapatıyoruz.
Bu kadar model anlatımım için yeterli hanımlar. Siz ne yapacaksanız bu şekilde ilerleyeceksiniz, yapacaksınız. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. bir, iki kere doluyorum. İlk yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan. iki kere doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üçlü trabzan. bir, iki oldu. Şöyle bir, iki, üç, dört oldu. beş, altı tane trabzan şöyle yan yana aynı yuvanın içine yapıyoruz. Arada bir zincir çektim, iki kere doladım. Bakın diğer yuvama geçiş yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan. Arada bir zincir çekiyorum, iki kere doluyorum, diğer yuvama geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı trabzan. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekiyorum, iki kere doluyorum, son yuvama geçiyorum. Burada da yine aynı şekilde altı tane trabzanımı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, altı tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum, bir iki kere doluyorum. Bir ikinci zincirime batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Bakın hemen trabzanımın tepesine sık iğne ile sabitliyorum bunu. Pardon.
Trabzanımın tepesine sık iğne sabitledim. Bir sonraki trabzanın tepesine yine sık iğne olarak giriyorum. Bir sonrakine sık iğne. Bir iki tane sık iğne şu altılı trabzanımızın tepesine yaptık hanımlar. Şöyle modelimizi çeviriyoruz. Ön yüzüne geliyoruz. Bakın bu şekilde. bir iki üçüncü trabzanı şöyle beline giriyorum. Sık iğne ile şöyle bir iki üç tane sık iğne yapıyorum. İpimi doluyorum. Şöyle tek seferde şöyle çakma trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Şimdi ikili trabzan yapıyoruz. bir Bakın üç tane sık iğne, bir tane çakma trabzan, üç tane yine ikili trabzan yapıyorum. iki şöyle üç tane trabzan yaptım. bir iki zincir çekiyoruz. Bakın son yaptığımız trabzanı şöyle tepesinden iki kanadını alarak giriyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doluyorum. Bakın diğer trabzana bir iki bırakıyoruz. Ortadaki trabzanın beline giriyorum. Şöyle kameramı bir netleştireyim. Evet. Bakın trabzanın beline giriyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum yine. bir iki üç. üç tane ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Bir tane şöyle çakma trabzan yapıyorum. Hiç ip dolamadan üç tane sık iğne, bir iki üç tane sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle bir damla oluşturduk. Şu, bakın şu ilk sık iğnemle tepedeki sık iğnenin arasındaki boşluğa batıyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum, kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Bakın burada iki tane trabzanımız var. İlk trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. İkinciye battım, sık iğne. bir iki üç zincir. Tekrar diğer modelin ilk trabzanına batıyorum, sık iğne bir iki. iki tane sık iğnemi yaptım. Modelimi yine çevirdim. Bakın şöyle modelimizi yapacağız şimdi buraya. bir iki üçüncü trabzanın belinden giriyorum. Sık iğne yapıyorum. bir iki üç. İpimi doladım. Bir tane çakma trabzan. Çakma trabzan dediğimiz hanımlar şöyle ipimizi doluyoruz. Battım. Tek seferde üçünü şöyle kapatıyoruz. İpimi doladım. Şimdi ikili trabzan, bakın bir iki.
bir, şöyle üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir. Bakın son yaptığım trabzanın tepesine şöyle iki kanadına batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doladım. Bakın diğer trabzana geçiyorum. Şöyle üç tane ikili trabzan, bir, iki, ipimi doladım. Şöyle yine ikili trabzan, iki, şöyle üç tane ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Şimdi çakma trabzan, şöyle hepsini bir kapatıyorum. üç tane sık iğne, bir, iki, üç. Bakın şöyle şu tepe noktasına şöyle göstereyim. Sık iğnemin arasına batıyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkaya dönüyorum. Kalan trabzanın tepesine sık iğne, bir, iki, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın diğer modele geçiyorum. Şöyle tepeye bir, iki sık iğne. Modelin ön yüzünü çeviriyorum. Bakın hanımlar, bir, iki, üçüncü trabzanıma giriyorum. Şöyle sık iğne, bir, iki, üç tane sık iğne, ipimi doladım. Bir tane çakma trabzan, ipimi doluyorum. İkili trabzan, bir, iki, şöyle üç tane ikili trabzan, bir, iki zincir. Tepe kısmına batıyorum. İki ilmeğimi şöyle alıyorum kanadını. Battım, kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi doladım. Diğer trabzanın beline giriyorum. Karşıdaki trabzanın beline giriyorum. Buraya yine üç tane ikili trabzan, bir, iki, üç. İpimi doladım. Bir tane çakma trabzan ve sık iğne ile devam ediyorum. bir, iki, üç tane sık iğne. Karşıya şöyle kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir zincir çektim. Modelimin arka yüzüne döndüm yine. Ve tepeye bir, iki sık iğne. bir, iki, üç zincir. Diğer modelime geçtim. Bakın modelimiz bu şekilde devam edeceğiz. Bu modelimi de bu aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Bir zincirimi çektim. Burada iki tane trabzanı var. Tepesine şöyle batıyorum. Bir, iki tane sık iğne. bir iki üç zincir çekiyorum. Başta yaptığımız gibi hanımlar. Zincirime batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Modelimizin ön yüzüne geçeceğiz şimdi. Burada bir iki üç dört beş zincir çekiyorum, dönüyorum. bir iki kere doluyorum. Burayı yarım model yapıyoruz hanımlar. Şöyle bir iki tane trabzan yaptım buraya. Arada bir zincir çekiyorum, iki kere doluyorum. Bakın buradaki zincirin içine geçiyorum. bir iki. Modellerimizin yerleri değişiyor hanımlar. üç dört beş altı tane trabzan buraya. bir iki üç dört beş altı, bir zincir, iki kere doluyorum. Bakın diğer üç tane üç tane zincir çektik ya arada. Zincirin içine giriyorum. Yine buraya altı tane trabzan. üç dört beş altı. Bir zincir arada, yine bakın diğer zincirin içine giriyorum. altı tane de buraya yapacağız. Buradaki zincirin içine de üç tane yapacağız. Bunu bitirip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, altı tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim, iki kere doluyorum. Başta yaptığımız üçlü zincirin içine giriyoruz. Şöyle bir iki üç tane trabzan. Başta bizim üç tane e, pardon şöyle zincirimizle beraber üç tane oldu. Burada üç tane trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekip dönüyorum. Birinci değil, bakın dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Sık iğne bir, iki trabzanın tepesine sık iğne. bir iki üç zincir. Diğer modelime geçiyorum. Tepeye batıyorum ilk trabzanın. Sık iğne bir, bir sonrakine battım. iki tane sık iğne. Modelimizi çeviriyoruz. bir iki üçüncü trabzanın beline giriyorum. Modelimizi kuruyoruz. bir iki üç tane sık iğne, ipimi doladım. Bir tane çakma trabzan. İpimi doladım. üç tane trabzan ikili. bir iki üç. bir iki zincir, tepe noktasına iki yap, kanadını alarak sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer trabzanımın beline geçiyorum. Şöyle bir iki üç tane ikili trabzan. İpimi doladım. Bir tane çakma trabzan. Ve şimdi üç tane sık iğne hanımlar. Bakın tepe noktasına şuraya batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir, bir sonraki trabzana battım. iki tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Diğer modele geçiyorum. Sık iğne bir, iki. Modelimizin ön yüzünü çeviriyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanın beline giriyorum. Aynı şekilde modelimizi yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım ve gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle geldim sıra sonuna iki tane sık iğnemi yaptım. Burada yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğer trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle üç tane sık iğne şuraya yapıyoruz hanımlar. Modelimizin ön yüzüne geçtik. Bakın modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi birinci modelimizin ilk sırasındayız. Bakın bir, iki, üç, dört ile başladık. bir, iki, üç oldu. Yanlarda yarım modelimiz oldu. Şöyle herhangi bir eksilme olmuyor hanımlar. bir, iki kere doluyorum bakın. Şu zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yapıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir, iki kere doluyorum. Diğer zincire geçiyorum. Aynı şekilde modelimiz devam edecek. Bakın hanımlar, yine şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört model olacak yine. Bakın birinci sırada modelimiz dört model, ikinci de ikinci modelimiz üç oldu. Şöyle yanlarda yarım oluyor. Bakın üçüncü modelimiz bir, iki, üç, yine dört olacak. Aynı şekilde devam edecek. Herhangi bir eksilme, artırma olmuyor hanımlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Artık te kendi tekrarladığı için fazla uzatmama da gerek yok hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle daha önce şöyle büyük bir parçada sizin için çalıştım. Bakın gerçekten şahane bir model hanımlar. Şöyle Bakın su damlası modeli. Burası modelimizin ön yüzü, arka yüzü de bu şekilde duruyor hanımlar. Şahane bir model gerçekten. Bayla bayla yaptım. Çok da severek ördüm. Umarım siz de beğenmişsiniz, sevmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk kez kanalıma geliyorsanız hanımlar ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen, verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şöyle bir daha yakından göstereyim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.